Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu asics markasında gelresoluatıon modelini anlatacağım. Bir nevi tenis ayakkabısı olarak bilinen bu koleksiyonu sizler için inceledim. Şimdi videomuzu izlemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, gelresoluatıon sekiz L A tenis ayakkabı gruplarında kendi içindeki birçok özelliği var. Bunu anlatmaya başlarsak, özellikle tüm maç boyunca kontrolü ele almak isteyen e, sporcular için tasarlanan bir koleksiyon grubu. E, hemen şöyle dikkatimi çeken birkaç özellik var. Şimdi e, genellikle astarlı ayakkabılarda e, örgü saya sistemi dediğimiz saya sistemleri, yani şu örgü saya sisteminin saya sistemleri nispeten biraz daha astarları daha gevşek olabiliyor. Ama bu tenis modelinde çok sıkı e, flexi fit dedikleri çok sağlam bir örgü sistemi var. İyi bir saya sistemi. Bu e, özellikle şurada da hemen e, gösterebilirim. P-Guard diye tabir edilen bir sistemle bu saya sistemi çok güzel bir şekilde birbirine bağlanmış ve e, silinmesi de çok kolay olan bir e, gösterge üzerinden de şu paneli de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Modeli şu şekilde incelemeye devam eder isek, e, söylediğim gibi Flexion, e, Flexion Fit diye tabir edilen bir sistem. Onun haricinde Dynawrap dedikleri, şu bakın Dynawrap dedikleri bir sistem var. Bu da e, Dynawrap teknolojik bu desteği, yani şu dış taban desteğini arttıran bir özellik arkadaşlar. Bu da e, şurayı da hemen söyleyeyim. Dynawrap dedikleri bir teknoloji var. E, direnci ve desteği çok net bir şekilde arttırabiliyor. Onun haricinde e, şurada e, görmüştüm. E, hemen bakayım şurada, şurada, şurada bir yerde. Evet. Şurayı görebiliyorsunuz. Ahar dedikleri bir sistem var. Burası e, ön parmaktan arka topuk kısmına kadar net bir şekilde kauçuk taban desteğiyle kaplıdır. Bu da bize ne tarz bir avantaj sağlıyor arkadaşlar? Ahar dedikleri sistem dış taban kauçuğu net bir şekilde dayanıklılığı arttıran bir özellik olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada hemen e, incelememize devam eder isek e, ön ve ayaktaki topukta meydana gelen e, nispeten dağılmayı biraz daha engelleyecek iç jel taban teknolojisi vardır. Yani yastıklamayı nispeten daha iyi sağlayan bir yastıklama sistemi var. Hem e, ön burunda hem de arka topukta, içine de şöyle şekilde baktığımızda da çok güzel bir iç yastıklama şekli var. Bunun da ismi bu koleksiyon grubunda Jel e, Resolution dedikleri bir sistem. Yani bu modeli ismini veren sistem müthiş rahat e, müthiş rahat olarak karşımıza çıkıyor. Performansınızı biraz daha üst seviyeye çıkartan jel e, yastıklama köpük sistem diye tabir edilen bir sistem arkadaşlar. Onun haricinde e, özellikle iç taban astarın çözelti miktarı da e, bu koleksiyon grubunda şu şekilde bir boyama işlemi, yani iç taban çözeltisinin boyama işlemi toplam su kullanımının çok önemli. Toplam su kullanımının yaklaşık yüzde otuz üçüne tekabül ediyor. Bu da karbon salımına baktığımızda da e, emisyonları bakımından da ne yapıyor bizi? yüzde kırk beşini de azaltmış oluyor arkadaşlar. Karbon ve emisyon olayında da net yüzde kırk beş azaltıyor. Bu da önemli bir gösterge olarak son dönemde spor ayakkabılarda kullanılan e, özellik olarak karşımıza çıkıyor. E, onun haricinde e, bu tenis ayakkabısı e, ciddi derecede hafif. Onu hemen e, şekilde baktığımda e, net olarak hissedebiliyorum. E, evet, Gel Resolution burada bunu net olarak buraya ifade etmiş. Bu köpük sistemini burada hem ön hem arkada hem önde. Ayrıyeten e, şuraya hemen e, çevirdiğimizde flytefoam dedikleri bir şu dış tabanında darbeyi biraz daha minimize edebilecek şuradaki yumuşaklığı net olarak hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da önemli. Şimdi iç kısmında şuradaki çorap detayına arkadaşımın biraz evet zoomlamasını evet görüyorsunuz. Evet, şu dil sağa ve sola kaymayı engelleyici bir sistem olarak karşımıza çıkar. E, bağcığı bağladığınızda ayağınıza net bir şekilde şöyle giydiğinizde net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Bu size konfor, aynı zamanda bileğinizi de rahat bir şekilde sardığı için performansınızı en üst seviyeye çıkarmada yardımcı olabilecek iyi bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Alt zemin grubu kauçuk olduğu için hiçbir şekilde kaymaz. Bunu net bir şekilde size söyleyebilirim. Bunlar ciddi özellikler. Dış tabandaki dayanıklılığı, örgü sistemlerindeki sayanın sağlamlılığı e, bu e, model grubunu ciddi manada bin dokuz yüz T L olmasındaki e, etkenlerden birisi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Farklı renk skalaları olmakla beraber son dönemde bu koleksiyon grubundaki renk en öne çıkan renklerden birisi olarak Asics'in Gel Resolution sekiz L A modelinde net olarak e, görünebiliyor arkadaşlar. Kalıp yapısı bir tık dardır. Dolayısıyla buçuklu numaralarda da kırk dört buçuklar, kırk üç buçuklar bu koleksiyon grubunda tercih edebileceğiniz e, numara aralığı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Teknik detay olarak bunları size anlattım. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar.
Evet sevgili takipçilerim, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Uzun süredir Asics'in bu modelini sizler için çekmek istiyordum. Ancak bugün fırsat bulabildim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer videoları çekmemi isterseniz açıklamalar kısmına belirtmeniz benim için yeterli olacaktır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. En güzel günler sizin olsun. Sağlıcakla kalın.